Panathinaikos döneminin ardından Suudi Arabistan Ligi takımlarından Al-Shabaab'ın başına geçen Fatih Terim, takımının sergilediği performansla birlikte dikkatleri üzerine çekmeye devam ediyor. Tecrübeli çalıştırıcı, Suudi Arabistan Pro Lig'de ayın teknik direktörü seçildi. Terim'in ekibi bu ay içinde 10 gol kaydederken kalesinde 2 gol gördü. Al-Shabaab, ay içerisinde oynadığı maçlarda 2 galibiyet ve 1 beraberlik aldı. Ayın teknik direktörü seçilmesinin ardından konuşan deneyimli teknik adam, "Bu ödül bireysel bir başarı değil, aynı hedef doğrultusunda birlikte çabalayan bir kulüp olarak sıkı çalışma ve özverinin sonucudur. Birlikte çalıştığım herkesi kutluyorum. Bu, taraftarımıza bir armağan ve önümüzdeki daha iyi günlerin bir işaretidir," ifadelerini kullanmıştı. Öte yandan Fatih Terim'in ayın teknik direktörü olması nedeniyle kazandığı para ödülü de duyuruldu. Al-Shabaab'ın paylaşımında Fatih Terim'e 10.000 Suudi Arabistan riyali, 2450 euro tutarında çek verildiği görüldü. Suudi Arabistan ekiplerinden teklifler aldı. Al-Shabaab'ın 1 Nisan'da oynanacak Al-Ittihad maçının ardından Fatih Terim ile sözleşme uzatmak için görüşme gerçekleştireceği belirtildi.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.